EBOB ve EKOK farklı şekilde bulma. Asal çarpanları üslü şekilde verilen sayıların ekoku bulunurken tabanları ortak olan üslü asal çarpanlardan üssü büyük olanlar ile tabanları ortak olmayan üslü asal çarpanlardan çarpanların tümü çarpılır. Asal çarpanları üslü şekilde verilen sayıların EBOB'u bulunurken tabanları ortak olan üslü asal çarpanlardan yalnızca üssü küçük olanlar alınır ve çarpılır. Örnek dörde bakalım. Şu A ve B sayılarının en küçük ortak katı isteniliyor. Bunun için hemen EKOK diyorum. iki üssü bir, iki üssü iki. Büyük üslü sayı çarpı üç üssü üç, üç üssü iki. üç üssü üç çarpı or, ortak olanlardan büyük üslü olanları aldım. Ortak olmayanlar beş ve yedi var. beş ve yediyi çarpıyorum. Şimdi dört, yirmi yedi çarpı otuz beş. dört ile yirmi yediyi çarparsak yüz sekiz çarpı otuz beş. dört, yedi, yirmi sekiz, dört, iki, sekiz, on, yüz sekiz ile otuz beşi çarpacağız. kırk beş, yirmi dört, üç. Topluyorum. üç bin yedi yüz seksen ekoku bulunmuş oldu. Şimdi örnek bir, yine A ve B sayılarının E B O B'u kaçtır diye soruyor. E B O B'u bulmak için E B O B iki üssü iki, iki üssü dört. Ortak olanlardan üssü küçük olanlar. üç üssü bir, üç üssü iki. Ortak olanlardan üssü küçük olanlar. Ortak olmayanlar alınmıyor. dört çarpı üç eşittir on iki. Örnek beşe bakalım. A ve B sayılarının en küçük ortak katı isteniyor. iki üssü üç, iki üssü dört. Büyük üslü sayı çarpı üç üssü üç, üç üssü iki, üç üssü üç çarpı beş çarpı on bir. on altı çarpı yirmi yedi çarpı elli beş.
yirmi yedi ile elli beşi çarpalım. beş yedi otuz beş, beş iki on, on üç, yüz otuz beş, beş sekiz dört bir, bin dört yüz seksen beş ile de on altıyı çarpıyorum. altı beş otuz, altı sekiz kırk sekiz elli bir, yirmi dört yirmi dokuz, sekiz, bin dört yüz seksen beşi yazıp topluyorum. sıfır, altı, on yedi elde var bir, on üç elde var bir, iki. yirmi üç bin yedi yüz altmış ekokunu da bulmuş olduk. Örnek ikinin ekoku kaçtır diye soruyor. EKOK eşittir. iki yüz iki, iki yüz dört. iki yüz dördü aldım. üç yüz bir, üç yüz iki, üç yüz ikiyi aldım. Çarpı beş çarpı yedi. on altı çarpı dokuz, otuz beş. O da eşittir yüz kırk dört ile otuz beşi çarpıyorum. Yani on altı ile dokuzu çarparsam yüz kırk dört, otuz beş ile çarpacağım. yirmi, yirmi iki, yedi, üç, dört, on iki, üç, dört, on iki, on üç, dört. Topluyorum burayı. sıfır, dört, on, beş bin kırk. Şimdi buna A ve B sayılarının E B O B'u kaçtır diyor altıncı soruda. E B O B ortak olup da küçük üslü sayıları iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz üç, üç yüz iki, üç yüz üç, üç yüz iki, beş ve on bir ortak olmadığı için almıyoruz. sekiz çarpı dokuz eşittir yetmiş iki. Şöyle işaretleyelim. Örnek üç. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni kaçtır? E B O B istiyor buradan. iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz bir, üç yüz üç, üç yüz iki, üç yüz iki, iki çarpı dokuz eşittir on sekiz. E B O B'u bu.
A ve B birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayıların en büyük ortak böleni ile en küçük ortak katı toplamı kaçtır diye soruyor. Şuraya EBOB yazıyorum. iki üssü üç, iki üssü dört, iki üssü üç, üç üssü iki, üç üssü üç, üç üssü iki, sekiz çarpı dokuz eşittir yetmiş iki EBOB. Buraya da EKOK diye yazıyorum. iki üssü dört, üç üssü üç çarpı beş. on altı çarpı yirmi yedi çarpı beş. beş ile on altıyı çarparsam seksen çarpı yirmi yedi. seksen ile yirmi yediyi çarparsam <clears throat> sekiz kere yedi elli altı, sekiz kere iki on altı, beş de yirmi bir, iki bin yüz altmış. iki bin yüz altmış ile yetmiş ikiyi toplayacağım. iki, on üç elde var bir, iki, iki, iki bin iki yüz otuz iki. EBOB ve EKOK'un toplamı.